Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Vams, Süper Lig'de Trabzonspor ile Beşiktaş karşı karşıya geliyor. dört karşılaşmadan altı puan çıkaran Trabzonspor, Antalyaspor ve Kasımpaşa maçlarını kazanmayı bilmişti. Galatasaray ve Rizespor maçlarını da kaybeden Bordo Mavililer seyircisi önünde Beşiktaş karşısında kazanmak istiyor. Siyah beyazlılar Avrupa'da Dinamo Kiev'i eleyerek adını gruplara yazdırmıştı. Ligde de son maçında Sivasspor'u iki sıfır mağlup eden Beşiktaş deplasmanda kazanmak istiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Gollü bir derbi izleriz. iki, beş üst bir nokta elli yirmi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.